Yani evet.
Kadın mıyım?
Evet.
Tamam. Ne lan bu? Ne bu? Ne lan bu? Nesne miyim ben? Sormuştum onu.
Evet dedim. Evet.
Nasıl bir nesne? Nasıl bir cisim yani? Değil dedin.
Bizim evde mutfakta. Herkesin evinde mutfakta olmayabilir. Bak.
Tripod mu?
<laughs>
Mutfağın tam neresinde? Söyle bakayım bana.
Yumuşak mı? Yumuşak mı benimki?
Evet, yumuşak.
Çok mu yumuşak?
Göreceli.
Sert mi sana göre?
Sert mi derken? Yo.
Islak mı? Yani <laughs>
Yok, kuru.
herkese merhabalar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Fatih'le ben kimim oynayacağız? Fatih şu an çıldırmış bir şekilde fanusu karıştırıyor.
Al, bir tane atıyorum sana.
At hadi at bana bir tane. Bakmamamız lazım. Ben şimdi bunu alnıma yapıştıracağım. Yani yapıştıracağım derken
Bir dakika ben bakayım nasıl yapıştırıyorsun.
okuyabiliyor musun?
<gasps> Ters çevir.
Çevir mi?
Çevir. Heh, tamam.
Sen şimdi de gözlerini kapat yap. Gözlerini kapat Fatih. Oha.
Ne oldum lan?
<laughs> Fatih bunu tanımıyor bile olabilir yalnız.
Kim o?
Evet ya da hayır diye cevap verebilirim sadece. Başlıyorum Fatih. Fatih, canlı mıyım?
Vallahi şimdi ne desem bilemedim şimdi. <laughs>
Nasıl ya?
Yani
Nefes alabilen bir şey. Evet ya da hayır diyeceksin.
evet, bence evet.
Canlı. Sen sor.
Ben peki neyim? Ünlü müyüm?
Evet.
Ünlüyüm.
Peki kadın mıyım?
Kimim acaba? Yani cinsiyeti tam kadınsın. Ben peki kadın mıyım, erkek miyim?
Yani evet.
Kadın mıyım?
Evet.
Tamam. Sor bakayım başka.
Aa, ayakları, bir dakika, canlıyım.
Nasıl diyorsun?
30-40 yaş arası mı?
Evet.
Sen sor.
Ben 30-40 yaş arası mıyım?
Evet.
Allah Allah.
Hiç daha önce bir filmde oynadı mı?
Filmde oynadın mı? Bilmiyorum. Oynamamışsındır herhalde ya. YouTube videosu falan sayılıyor mu acaba?
Tamam. YouTuber mı?
Evet.
Sen sor.
Ben peki ne sorayım, ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki şimdi? Kaç yaşındayım?
Dedik ki 30 ile 40 arası diye seninkine.
Ben de 30-40 demedin sen bana 30-40 diye ya.
Dedim ya. Fatih dinlemiyorsun. Yuh ya, anlattığımı dinlemiyorsun.
O zaman peki sarışın mıyım?
Hayır.
Değilim. Tamam. Çok çok şey.
Ben sarışın mıyım? Ben sütlü mutfak mıyım?
Evet. Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum şu an.
Bildin mi?
Nasıl bildin ya?
<laughs> Anladım ben onu bana tavırlarından. <laughs>
Hayır ama sütlü mutfak soruyorsun canlı mı değil mi diye.
E tamam işte canlı, ben insanım.
Tam da sen Özlem Öztürk'sün.
O nasıl bildin ya?
Sonuç olarak bildim. O zaten bilemez.
Tekrar.
Yani 40 yıl başına.
Ben kimdim ki?
Gökçe Bahadır.
O kim ya?
<laughs> O nereden bilsin onu?
Onu nereden bileceğim ben?
Dizisi var ya aslında.
Şimdi ben... Evet evliydi. Dur gözlerimi kapatıyorum. Açma Fatih sen.
Açma gözünü.
Sen açma bak.
Ben açmıyorum.
Fatih'e bakın, açmayın. Ters mi düz mü?
Düz.
Tamam.
Ben de açıyorum.
Kapat gözlerini.
Oldu mu? Düz mü ters mi? Ne lan bu? Ne bu? Ne lan bu? Ne lan bu?
<laughs> Ay, sinirlerim bozuldu.
Nedir bu?
Sor işte, soracaksan.
Hayvan mı?
Hayır.
Nesne mi?
Evet.
Neymiş bu ya?
Bunu alın onları. Kağıtları.
Bu kadar güldüğüne göre.
Ay kalsaydı onunki çok komik.
Neymiş o ya? Ben sordum zaten hayvan mıyım diye.
Ha evet. Ben soruyorum. İnsan mı?
Değil.
Nesne miyim?
Yani evet.
Bizim evde var mı?
Bizim evde var.
Mutfakta var mı?
Mutfakta yok.
Yatak odasında var mı?
Şu an onun nerede olduğunu bilmiyorum.
Bir de sırayla soruyoruz.
Şimdi yatak odasında mı?
Ha, o da sorsun bana ne?
Mutfakta mı?
Ben kazanacağım oyunu. Çok ciddiye aldım evet. Sen de sor arada.
Peki nesne miyim ben? Sormuştum onu.
Evet dedim evet.
Nasıl bir nesne? Nasıl bir cisim yani? Mutfakta mı bulunur? Tuvalette mi bulunur?
Dikdörtgen. Sor yani.
Dikdörtgen mi?
Yani bizim evde
Var mı bizim evde?
var.
Mutfakta mı?
Mutfakta. Ama <laughs> yok, sünger değil.
Sünger mi? Bulaşık süngeri mi?
Hayır değil. Hayır değil.
Ne? Tost makinesi.
Hayır. Ben soruyorum.
Elektrikli mi? Neli?
Elektrikli değil. Yürüyebiliyor mu? Nesne dedin. Bizim evde yok dedin. Sarı. Ha var dedim pardon.
Var dedim. Var dedim.
Sarı renk mi?
Hayır. Mı bilmiyorum. Değil. Hayır değil.
Nasıl rengini bilmiyor musun?
Değil değil.
Renk, tek renk değil. Başka bir renk de olabilir yani. İlla niye sarı olması gerekiyor?
Işık.
Değil.
Aa, bizim evde renk renk olabilir bir şey. Halı.
Hayır.
Halı mı? Perde mi?
Hayır.
Bizim evde nerede?
Sıra sıra gidelim.
Tam sıra sıra gidelim. Sen sor.
Sor sor devam et sor. Bilemeyeceksin zaten.
Asıl sen bilemeyeceksin. Sensin.
Mutfakta bulunuyor dedin. Ufak dedin.
Evet. Bizim evde mutfakta.
Elektrikli değil dedin.
Herkesin evinde mutfakta olmayabilir.
Bizim evde mutfakta ne olabilir ki?
Hat kir...
Tripod mu?
<laughs> Yok yok.
Değil mi?
Hayır. Peki benimki kalem mi?
Bizim evde mutfakta ne olabilir? Başka evinde. Değil.
Değil. Ne baktın öyle? Bardak. Bardak mı?
Değil.
Ne baktın öyle?
Kopya veriyor ama olmaz.
Ya <laughs> yapma Necati, sus.
Mikrofon mu?
Ne?
Mutfakta.
Ne bulunuyor?
Bizim evde.
Hayır. Hiç alakası. Seni kandırıyor bak, söylüyorum sana. Necati'nin onun ne olduğunu bilmiyordu.
Ben bile okudum, anlamadım ne olduğunu.
Ne oldu Necati'nin hayatta?
O
Okuyamadım ki.
<laughs> Hayır, hayır, hayır.
biliyor biliyor.
O anlamamıştı.
Bez mi?
Hı. Televizyon mu?
Değil.
Bence soru sorun aynen.
Soru soralım. Yumuşak mı? Yumuşak mı benimki?
Evet, yumuşak.
Çok mu yumuşak?
Göreceli.
Nasıl göreceli ya?
Sana göre yumuşak, bana göre değil.
Sert mi sana göre?
Sert mi derken? Yo.
Sen dedin ki yumuşak. Tişört mü?
Değil.
Bizim evde var ama nerede olduğunu bilmiyorsun.
Bilmiyorum, sen en son nereye koyduysan bilmiyorum.
Banyoda olabilir mi?
Banyoda olacağını sanmıyorum.
Benim çantamın içinde olabilir mi?
Yok.
Allah Allah. Mum.
Değil.
Sen benim evde ve nerede olduğunu bilmiyorum. Ben koymuşum.
Ben şimdi sana sorayım.
Yüzük.
Değil değil.
Ha.
Hiçbiri değil. Mutfağın tam neresinde? Söyle bakayım bana.
Kilerde.
Kilerde mi?
Kilerde de evet.
Damla çikolata.
<laughs> Hayır değil.
Yiyecek mi?
Hayır.
Aha.
İçecek mi?
Hayır.
Ne bu?
Peki benimki yiyecek mi?
Değil.
İçecek mi?
Değil.
Kokusu var mı?
Yok.
Benim işime yarayan bir şey. Ben çok sık kullanıyor muyum?
Hayır.
Sen mi çok sık kullanıyorsun?
Hayır.
Neden aldık? <laughs> Dolmuştur artık 2 dakika. Ben çok merak ettim ben ne olduğumu.
Yani pes ediyorsanız.
Ediyor musun? Sen bence et.
Ben etmiyorum.
Et et, sen etmelisin kesinlikle.
Fatih var ya 3 gün 3
Ben etmiyorum.
Sen 3 gün düşünsen sana bulamazsın ne oldu.
gün 3 gün bulamazsın.
<laughs>
Ben ne olduğunu anlayamadım.
Söyle bakayım, söyle neymiş?
Ne yani?
Söyle bakayım.
Okumuş.
Baş harfini söyle, belki bulabilir.
Baş harfini söyle bakayım.
P, P.
Harf alayım.
Baş harfi P.
P mi?
Priskavatör diye okudum.
Ne? P mi?
Bu çocuk Türkiye'nin en iyi okullarından birine gidiyor. <laughs>
İkinci harfi ne?
Ver 2'yi de ver.
L, L.
R.
P L.
P, R. O zaman bana da 2 harf versinler.
Priskavatör işte.
Tamam.
Bana da 2 harf ver.
M E. İkinci harfini vermedim canım, içinde E de var.
Ha tabii. R.
Mandal.
Değil.
E, E var.
P R P R yani P R aklıma bir şey, başka bir şey geliyor.
E var içinde abla.
Ne? Ne geliyor ki?
Aman diyeyim komutanım.
Yani o da orada değil yani.
O da mutfakta değil zaten.
Ne ki P, R aklına ne geldi?
Söyleyeyim mi şimdi?
Ben pas ediyorum, tamam. Bulamayacağım.
Bir harf daha alayım ben.
E, E,
Ne var? Pasta parola mı?
Bilemedikçe bir harf.
E.
P, R, O.
Ha, O, pardon, O.
Pro. Ne pro ne ya?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen
Pre?
Pro.
Pro. Pro.
Pro, Pro.
Pro ha, proysa iyi. Pre olmasın da.
<laughs> Ben pas diyorum ya. Yok ben bulamayacağım.
Baba
Tamam bir kere daha.
Ben de bulamayacağım.
M A M M
Pro ne olabilir ki?
Abla ilk üç harfi pro, ilk üç harfin sen direkt söyler ki.
E.
Tabii canım. Mas.
Direkt söyle.
Mas.
Ne?
Mas.
Mas. İlk üç harfi mas.
Mas. Mas.
Maske.
Maske.
Evet.
Aa, niye söyledin Necati?
Aa, hiç hayatta bilemezmiş. Hiç aklıma gel.
Maske vardı, bir tane almıştık geçen kırtasiyeden.
Evet var, doğru.
Seninkini sor.
Sen prospektüs.
Benimki ne? Söyle bak. O ne lan? İlaç şeyi.
Prospektüs. Evet. Alacağım. Çabuk çek bir tane. Ay o çok şey oldu. Düz mü benimki?
Düz mü benimki?
Hayır değil.
Yok abi.
Çevirmek lazım.
Hazır mısın?
Hazırım.
Canlı mıyım?
Değil. Ben canlı mıyım?
Canlısın.
Canlıyım.
Aha.
Mutfaktan bulunurum.
<laughs> İnsan diyorum mutfakta. Bizim mutfakta yok. Ama eminim ki bir insanın mutfağına girip çıkıyordur yani.
Bu kim lan? Kim kimin mutfağına girip çıkıyor?
Aldım.
Aşkım canlı bir adam yani.
İnsan bu.
Evet.
Normal erkek mi?
Evet.
Kadın mı?
Ünlü. Erkek.
Erkek.
Erkek. Canlı mıyım?
Değilsin.
Değil. Bizim evde var mıyım?
Vallahi şimdi envanteri bilmiyorum. <laughs> Belki olabilirsin. Belki olmayabilir yani.
Genelde olur mu evlerde?
<coughs> Genelde olmaz.
Mutfakta mı olur?
Ne?
Mutfakta mı olur?
Mutfakta olur.
Mutfakta olur. Sen sor. Erkek dedim sana. Ben evet hayır.
Şef mi?
Hayır.
Televizyon programı falan mı yapıyor?
Ünlü ama televizyon programı yapmıyor. Hayır.
YouTuber mı?
Hayır. Hadi kolay bir şey. Karısı YouTuber ha.
İlk karısı YouTuber mı? O kim ya?
Ben soruyorum. Yumuşak mı?
Değil. Sert.
Ben... <laughs> Islak mı? Yani <laughs>
Yok, kuru. Ya şef mi dedim, mesleği değil dedin.
hayır, bir şeflik mi var meslek?
Ya hayır mesela ne bileyim ben ya. Lastikçi mi?
Ünlü olabilir mi?
Oto lastikçisi mi?
Hayır değil. Ünlü olabilir mi? Bizim evde yok, eminsin kesin.
Bizim evde olabilir de bilemiyorum senin. Var mı yok mu?
Yiyecek bir şey mi?
Değil.
Tabak çanak gibi bir şey mi?
Hayır değil.
Leğen mi?
Mutfak gereci diyeyim. Bak ipucu vereyim.
Mutfak yeri. Bizim evde olmayan bir mutfak gericinden bahsediyoruz.
Yani evet.
Ne o be?
Benim adam da dedin, adam dedin, adam dedin. İlk şeyi dört harfli mi ismi?
O ne?
Evet veya hayır.
Necati'nin kopya veriyorsa kafasını kıracağım.
Hayır, bir dakika söyle.
Evet.
Soyadı altı harfli.
Hayır.
Değil mi?
Değil.
Allah Allah. Ne, futbolcu mu?
Evet.
Neydi? Bir tane vardı. Arda. Neydi onun soyadı ya?
Bak, bak şuna bak, şuna bak, şuna, şuna.
Adını... Onun soyadını bilmiyorum ben o adamın ya.
Necati düzgün söylemiyor.
Galatasaray'da futbolcuydu, doğru mu?
Tamam Necati'cim ama ne yapıyorsun Necati?
Bir dakika.
Hii. Ama anneye öyle haksızlık yapılır mı? Tamam hadi bildin.
Galatasaray'da futbolcuydu işte.
Evet ben...
Arda neydi? Turan ha.
İyi hadi tamam.
Ha bildim bak, gördün mü?
Bravo, nasıl buldun ya?
Bırak. Nasıl buldun bunu ya? Adamın resmini göstersek tanır mısın acaba?
Yani yok biliyorum canım Galatasaray'da futbolcu olduğunu.
Peki son. Bir şey diyeceğim. Ben kimdim?
Şey.
Sen pürmüzdün. Pürmüz işte. Normal şöyle yakıyorsun ya.
Aa, çok zor be. Bulamadım kimseyi daha.
Bakıyorsun.
Bakmadım valla.
Ters abla.
Ters. Zor.
Tam oraya ya.
Düz mü ters mi? Bu ne ya? Hep bana niye böyle şeyler geliyor?
<laughs> Gerçekten.
Bu da şey mi anasını satayım?
Hayır bunları nerede?
Az önceki preydi, bu da başka bir şey mi?
Aslında bunu bulursun. Mesela ben böyle evet hayır değil. Bunu ben anlatsam sana ne olduğunu bulursun.
Anlat bakayım.
Ama anlatamam. Evet ama sen bana anlat o zaman biraz önce benimkini.
Anlat. Seninki böyle şey gibi bir şey. Sen bana anlat, ben sana da anlatacağım.
Seninki de böyle şey gibi bir şey.
Bir insan mıyım?
Hayır. Ben insan mıyım?
Yok, sen insan değilsin.
<laughs> Sen hiç değilsin. Benimki mutfakta bulunur.
Evet, mutfakta bulunur. Senin vardır bundan kesin.
Kesin var.
Kesin olmaması imkansız. Basit bir mutfak aracı.
Çok mu? Basit mi? Seninki de yatak odasında oluyor genelde.
Yastık mı?
Hayır. O kadar basit bir şey değil. Ama senin yok. Senin hayatın boyunca öyle bir şeyin olmadı.
Niye? <laughs> Niye benim öyle bir şey? Pijama mı?
Almadık, almadık. Aldık mı?
Ha tamam.
Almadık.
Evlenince ne alınır? Dur bakayım oradan gireyim ben.
Aldık mı kız anne?
Şey sabahlık mı?
Şeysinde erkekler giyer. Yakaladın tamam okey. <clears throat> Benimki nasıl bir şey?
Seninki işte mutfak gereci.
Plastik mi, cam mı?
Hayır, demir.
Demir.
Yo şimdi hayır, onun plastiği de var, demiri de var yani.
Süzmeye mi yarıyor?
Evet.
Süzgeç.
Değil.
Nasıl değil?
Değil.
Süzgeç değil mi?
Değil.
Süzmeye mi yarıyor?
Evet.
Kesin emin misin? Ne o?
Evet dedim ya ben sana.
Ne olabilir süzmeye yarayan?
Bilemem. Ben işte sabahlık dedim ya.
Sabahlık değil ama onun adı.
Ne işte sabah giyilen bir şey işte.
Evet tamam değil ama erkek.
Damatlık. Ne daha evlenince alınıyor.
<laughs>
Neydi dur bakayım, aklıma gelmiyor şimdi.
Anne bildi. Tamam sabahlık doğru. Benimki ne?
Tamam işte onun.
Benim süzmeye yarayan bir şey mi?
Evet.
Kevgir.
Kevgir miydi bilmiyorum. Evet kevgir doğru bildin, aferin.
Bildin mi? Seninki de röpteşambırdı.
Ha evet doğru. Tam aynısı işte sabahlık.
Ama ben... Neyse. <laughs> Bu sefer ben yendim gördüğünüz üzere. Kanalımıza abone olmayı.
Beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın.
Kendinize iyi bakın.